Evet arkadaşlar, bugün itibariyle sigarayı bırakmaya karar verdim. Sigarayı bırakmak öncelikle ciddi bir niyet etmekle başlar. Yani ben bu sigarayı içerken her zaman yaktığımda yine bir pislik yaktım. Yine bir kötü bir şey, pislik yaktım. İnşallah bunu bırakacağım. Her zaman böyle diyordum. Yani canım istiyor. İçerken de hoşuma gidiyor işin açığı. Ama bir pislik olduğunda her zaman ne yapıyordum? Unutmuyordum. Siz de eğer sigarayı böyle görürseniz, bakın sigara bitmeden sigara alıyordum. Filtreler, bu hiç açılmamış. Evet, burada da hakeza tütün hiç açılmamış. Burada yarım bir tütün. Sigara öyle bir şey ki ekmekten yemekten önde geliyor. Şu da tablam, bunu da yakacağım. Ekmekten yemekten önce geliyor. Bir yere gideceğiniz zaman, bir yola çıkacağınız zaman diyoruz ki hemen sigaram var mı? Bana yeter mi? Evet, şu da arkadaşlar sigara sarma makinemiz, bunu da yakacağız. Sigarayı bırakmak isteyen, sigarayı bırakmak isteyen, sigarayı niye bırakmalıyım? Soruyu böyle soralım daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar sigara bırakılması gereken bir şey. Burası önemli. Sigara bırakılması gereken bir şey. Sigara içen veya içmeyen ama aklı başında olacak. Cahil, aklı havada olmayacak. Sigara içen ve içmeyen her kime sorarsan sor, sigaranın bırakılması gereken bir şey olduğunu söyler. Aklı başında olan kişi. Mantıklı düşünen kişi. Sigaranın sayısız zararını sayabilirim ama faydasını, bir tane bile faydasını sayamam. Veya yarım yamalak bir faydası var diyebilirim. O da nedir? Yemek, yemekten sonra bir sigara yakayım, oh. Bu, bu haz. Yani bunu vermek, bunu duymak, bunu hissetmek. Sadece bu. Tek faydası bu. Zararlarına gelince bir sürü zarar var. Keseye zarar, vücuda zarar, insanlara zarar. Şimdi sigarayı bırakmak isteyen kimseye haramlarından veya zararlarından bahsedersek o kişi sigarayı bırakamaz. Niye? Çünkü nefis hepsine bir cevap bulur. Haram desen der ki bazı alimler de mekruh demiştir. Veya zararlı desen der ki seksen doksan yaşındaki adam sigara içiyor, hala ölmemiş, hala kanser olmamış. Böyle bir tez getirir. Kesene zarar desen, çocukların rızkını veriyorsun desen, deser, der ki nefis, e, der, çocukların her istediğini alıyorsun, her şeyi yiyorlar, içiyorlar. Yani bir eksikleri kalmıyor ki. Onun için sigara bir ekstra benim için. Yani çocuklarımın rızkından da kesmiyorum der. Pis, pis kokuyor desen nefsine, içtikten sonra <clears throat> ağzın pis kokuyor desen, o da der ki samırsak da pis kokuyor, soğan da pis kokuyor, o zaman onu da yeme der.
Ne niye bıraktın o zaman?
Yani kısacası sigarayı bırakmak için kötülüklerini saymak yetmiyor. Çünkü hepsine bir alternatif cevap buluyor nefis. Sigarayı bırakmanın o zaman tek sebebi ne? Veya tek bırakma sebebi ne? Sigara bırakılması gereken bir şey.
Çünkü iyi bir şey değil, kötü bir şey. Bunu dediğim gibi insanların yedi sekiz milyar belki insan var. Aklı başında ol, hadi bunun elli milyarı veya otuz kırk milyar aklı başında olsun. Hepsine sor. Sigara bırakılması gereken kötü bir alışkanlıktır der. O zaman demek ki sigarayı biz ne yapacağız? Bundan dolayı bırakacağız. Yani sigarayı bırakmak için koşullar üretmeyeceğiz. Sigara kötü bir şey belli. Onun için bırakmamız lazım. Evet, sigarayı gördüğünüz gibi arkadaşlar bitmesin. Bittiği zaman aman evde bulunsun diye görüyorsunuz yedek de almıştım. Tütün yedek. Şimdi biz bunları götürüp tütüncüye de verebilirdik. Daha açılmamış. Bu da açılmamış. Ama yakmanın en etkili olacağını düşündüm. Yani yak, yani bu işten vazgeçtiğimi anlatmak için böyle yapıyorum. Şöyle getirelim. Evet, inşallah başarılı oluruz.
Benzin de getirsene ya.
Güzel güzel, belki gözünüz, belki sigara içenler şu an bu şeylere çok acıyordur. Ama gerçekten bu pis şeyi, pisliği anca böyle def ederiz. Anca böyle vazgeçeriz. Hiçbir zararı olm- faydası olmayan pislik bir alışkanlık. Yani mantıklı mı arkadaşlar? Şu dumanı ağzın içine alıp ne yapıyorsun? Ciğerlerine çekiyorsun. Tertemiz ciğeri yani bununla dolduruyorsun. Dışarıdan bir duman gelse üf den kaçan. Veya dışarıdan bir toz gelse üf den kaçan. Ama bu dumanı ciğerine çektiğin zaman oh diyorsun. Ya bu gerçekten mantıksız bir şey. Hoş değil yani. Onun için bu sigarayı bırakmak için dua etmek lazım. Kendi kendine. Yani bir kere bunun kötü olduğunu bilmek lazım. Ama şu ateşi bir harla ya.
Hele ona uğraşıyorum aslında şey olsun.
Bunun kötü olduğunu kendine kabul ettirmen lazım bırakmak için. Bir kere bu kötü. Onu kabul edeceğiz. Yok çok güzel. Sigara iyidir. Sigarasız hayat mı olur dersen zaten bırakamam. Bırakacağız abi.
Yanmıyor.
Bu kötü şeyi gerçekten bırakacağız. Şimdi bu sigarayı içen insanın ağzı pis pis kokar. Kokuyor da zaten.
Barbarız.
Bazı şeyler, alimler sigaranın pis kokusundan dolayı meleklerin yaklaşmayacağını söylüyorlar. Yani o ağızdan okunan Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Bu pis kokulu olduğu için melekler kaçıyor. Kur'an ağızdan pis pis çıkıyor. Yani dinen de zarar, bedenen de zarar, insanlara zarar. Mesela bir şeye gidiyoruz oturmaya, e, işte akrabalara. E, hanımlar kızıyor, dışarı çıkıyorsun buz gibi havada sigara içiyorsun, geri içeri giriyorsun. Yani sigara içmek aslında gerçekten bir eziyet, eziyet. Gerçekten eziyet. Yani ben zaten dua ediyordum Allah'a. Ya Rabbi bir gün inşallah benim ıslahımı vereceksin. İnşallah bırakacağım diyordum. İnşallah kısmet bugüneymiş. Akşam bir video izledim. Sigaranın işte kötü olduğunu, haram olduğunu işte Bilal Baba diye bir zat YouTube'da anlatıyor. Onun da etkisi olmuştur. Zaten epeyden beri de ben bu illeti bırakacağım, bırakacağım diyordum.
Onun da etkisi olmuştur. Zaten ben de dediğim gibi bırakacağım. Çünkü kötü bir şey ya. Ya akıllı insan kötü bir şey yapmaz ya.
Bunu da göster.
Yani belki aklımızı örtüyor bu. Bu tütün. Evet, bunu da yakacağız. Aklımızı örtüyor nefsimiz. Ama bu aklımızı nefsimiz örttüğü için e, mantıklı düşünemiyoruz. Bu kötü. Kötülüğü kesin. Abi niye kötülüğü kendime yapayım ya? Ha ben diyordum ki sigara içmezsem yemekten sonra bir boşluk hissederim. Hissederim abi. Boşsun. Ölüm yok ya. Yani bunu ye- içmeyince ölmüyorum ya. Yemek içmek değil ki bu benim için. Yemek değil ki. Yemek olmayan bir şeyi. Abi şurada yap.
Tamam tamam. Ateşe şey olmaz.
Benzin de döküp yakacağız. Yemek olmayan, zaruri olmayan bir şeyi abi ben niye içeyim ya? Niye kendime zarar vereyim?
Şurada da kalmış abi şey.
Evet. Bu sigara sarma makinemiz. Bunu da atalım. Tablamızı ver abi. Evet. Buna da çok sigara koydum, içtim. Ama gerçekten yazık ya. Kendimize yazık ediyoruz. İçiyoruz. Yani vücudumuzda bir yorgunluk oluyor, bir şey oluyor. Onu da attım. Yani yorgunluk hissediyordum ben işin açığı. Sigara içtikten sonra, her sigaradan sonra. Çünkü vücudun kan dolaşımını şey yapıyor. Vücudun kan dolaşımını yavaşlatıyor. Zaten bunlar bilimsel. Kan dolaşımı yavaşlayınca bir halsizlik oluyor. Yani kısacası bunu herkes biliyor. Ben dedim sigarayı bırakacağım bir gün. Kısmet bugüneymiş. İnşallah herkes de bırakır. Dinen
Oğlum her yerden tütün çıkıyor anasını satayım.
bunu da yak abi. Onu da şey et.
Sıfır sıfır ha.
Biliyorum ha, sıfır abi. Aha, tütün daha hiç açılmamış. Yazık ettin diyecekler şimdi. Birine verseydin diyecekler. Yok abi. Yok, yakalım abi. Yakalım. Bunları hep yakalım. Tütün. Tütün mamulleri. Hepsini yakalım abi. Hiç gerek yok. Başkasına bir iyilik mi diyeceğim sanki? La abi ne oluyorsun? Ateş geçti la.
Atamadık ya.
At öylece yansın ya da benzin at üstüne.
Atacaktım atamadım. Açıp içine dökeceğim.
Allah Allah. Evet. Tütünü de attık. Şöyle gösterirsek.
Ha burada da var makine.
Yani şimdi ben bunun...
Atayım mı makineye?
Yokyok. At. Heh, ikinci makineyi de at abi. Sigara sarma makinesi.
Abi bir tane <laughs> bir tane de açılmamış.
Onu da at. Üç tane tütün makinem var bak. Sigaraya ne kadar zarar.
Bu da sıfır.
At abi. Bakayım abi, getir.
Bunda benzin döküp atak yani.
Heh. At, hepsi yansın abi. Ne kadar kötülüğü yakarsan o kadar iyi abi.
Bismillah.
Evet.
Poşetleri siyah paketleri de yapar.
Siyah poşetleri de getir abi. Sigaraya son. İnşallah herkes benim gösterdiğim bu azmi gösterir ve bir daha da sigaraya başlamaz ve yönünü bile dönmez. Eziyet abi, sigaran bitiyor. Gitsen marketten alsan yetmiş seksen yüz lira. Yüzü de geçkin var belki. Ben diyordum keseme pek zarar vermiyor nasılsa tütün alıyorum. E, tütünü de almak, tütün de çok ucuz değil sonuçta. <clears throat> Neyse belki hazırlardan yarım şey daha şeydir de yarı yarıya daha ucuz veya daha Daha çok ucuzdur ama sonuçta bu da bitiyor. Sarman gerekiyor. Ya her gün aç, sar, şey, eziyet ya. Yani bu vücudumuza zarar vermek için bu kadar eziyeti niye çekiyoruz? Yani niye? Dedim ya biraz önce saydım. Hiçbir zarar, faydası yok ya. Belki on tane zararı varsa, yirmi tane belki zararı varsa bir tane faydası yok. Yemekten sonra hele bir cuvara yakayım. Faydası bu sadece. Yani psikolojik olarak onu istemek. Faydası bu. Uzun yıllar içtim. Belki de, de şey yapmış olabilirsiniz. Yani belki tiryaki değildir falan diye de yok kardeşim. Gerçekten uzun yıllar içtik. Yani uzun yıllar derken şöyle nereden bakarsan yirmi yirmi beş yıl içmişimdir. Geçen sanayiye gittim. Sanayide usta yemeğini yedi. Benim arabaya bakacak. Dedim ki hele sigaranı işte öyle bak dedim. Sigarayı bıraktım hocam dedi. Oo, ya dedim sanayide bir adam sigarayı bırakıyorsa ben niye bırakamayayım? Yani gerçekten insan isteyecek bir, ikincisi de biraz mantıklı, akıllı düşünecek. Aklı örtülen adam sigarayı bırakamaz. Abi şuradan ince odunlar koy. Yansın şöyle. Heh. Evet, inşallah böylece bir sigara mevzusunun sonuna geldik.
Hayırlı işler, bol güneşler.
Herkese arkadaşlar, bu videoyu izleyen herkesin sigarayı bırakmasını tavsiye ediyorum. Gerçekten akıllı işi değil. Ciğerlere duman gö- göndermek akıl işi değil. Evi kokutmak, ev halkınıza zarar vermek akıl işi değil. Ha ben gidiyorum balkonda içiyorum. Olsun abi. Kendine zarar veriyorsun. İster istemez aile halkına yine zarar veriyorsun. Yanındaki, yanındaki insanlara zarar veriyorsun. Ee, bir de itibarın düşüyor arkadaşlar. Sigara içenin itibarı düşüktür. Hani niye? Yani o bir kötü bir şey ya. Yani insanlar sigara içiyormuş diye seni şey yaparlar. Ondan sonra dinen zarar. Sigara içenin kokusundan melekler yanına yaklaşmaz. Pis bir şey, kötü bir şey. Tekrar tekrar söylüyorum işte. Onun için neyse videoyu fazla uzattım. Böylece arkadaşlar sigarayı bırakmış olduk. Allah herkese nasip etsin. İnşallah bu videomuzdan da esinlenerek sigara bırakanlar yorumlara yazsınlar inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hmm.
Ne?
Şey işte.
Eridi şey, sigara sarma makinesi öylece kaldı.
Hmm.
Tablam nerede abi?
Aha.
Hah. Tablamın halini görün arkadaşlar. Bu tablaydı. Sigara sarma makinesi başka? Şurada mı? Şu mu?
Olabilir. Hoş! Bak! Bak işte bak benim kedime. Benim kedime. Uzak.
Sigara sarma makinesi erimiş. Evet. Kül oldu, geldi geçti inşallah. Bitti bu iş. Allah herkese nasip etsin.